Dostlarım selamlar. Yeni videoya hoş geldiniz. Bu karanlık haritada MP18'de oynamaya çalışacağım.
We have taken objective Apples.
Hadi gidelim şu C'yi almakla başlayalım. Düşman B'yi alıyor. Uy, adamın yanında doğduk. C'yi kaptılar. C'yi almamız lazım bizim. Şu sağ taraftan bir gitmeye çalışacağım ben.
We have taken objective Edward.
Arkamdan bizimkiler geliyor. Ayak seslerini duyuyorum. İnşallah düşman falan gelmez böyle deyince.
A flamethrower is available near your location.
Dayı ne yapıyorsun? Flamethrower almaya giden olabilir. Şöyle bir bomba sallayalım oraya. Uy, güzel vurdu adam. Can lazım şimdi bize.
We have lost objective Apples.
Nereye gidiyor lan? Her yeri alıyoruz galiba. Güzel güzel. A'yı alıyorlar yalnız. A tarafı bizim bölgenin orası. Oraya ben gideceğim şimdi. Dayılar şu C'yi çekin, ona göre ben de emir vereyim, oraya gelin.
We have taken objective Butter.
Buralarda kimse yok. Direkt A'ya gidelim ya. C'yi alamadık. Neyse A'ya verdim emri. Var mı içeride? Buradan çekebiliyor mu ben? Buradan etkilemiyor. Tamam, biraz daha iç tarafa girelim. Azıcık puan kasalım. Oğlum herkes buraya mı geldi? Lan gidin oğlum, biraz C'yi M'yi falan almaya çalışın. Ben gidiyorum, herkes buradaysa işim yok benim. Nereye gidelim? C'ye gidelim. Yalnız ben şuradan bir sesler duyuyorum ama. Şu arkadaşın sesini duyuyormuşum. Daha var mı? Başka yok galiba. Üst katta olabilir. Temiz ya, gidelim. Nereden gidelim? Soldan gidelim. Direkt ortadan gitmeyeceğim. Çünkü adamlar oradan bakıyor olabilir. Oğlum her yeri kaybediyoruz. Bir yandan aldık, geri anında kaybettik. Hoş bir şey olmadı bu. Gelin dayılar gelin, manga benle geliyor. 64 vurdum lan, şuna iki tane vurun lan. Geldim, bari D'yi alalım. E'ye gideceğim ya, E'ye.
We have taken objective Duff.
E'yi alabilirsek güzel olur. Yalnız arkadan D'ye geliyorlar. Salsam mı ki orayı? Uy, son anda aldım. Saldım ya D'yi. Bizimkiler orada kalabalık zaten. Şu E'yi çekebilirsek eğer. En azından puan açısından bizim için iyi olur.
Atla bakayım, geldi. Bizimkiler de gelmiş. Güzel. Aa, düşman var burada. Arkadaşlar burada düşman var. O düşman arkadaşımız kesin evin içinde falandır.
We have lost objective Apple.
Dayı kimle çatışıyorsun sen? E bu evde yoksa hangi evde? Şu evde mi? Şu evde ya da şurada olabilir.
We have taken objective Edward.
Atla bakayım bir gidelim, oralara bakacağım. Dayı selamünaleyküm, burada mısın? Üste üste şurada. Dayı dikkat et, bir şey atıp duruyorlar. Tak, öldürdü mü? Güzel. Dinamit diyecektim. Şuradan canımızı tazeleyelim. Güzel, fulleniyor, can da fulleniyor. Hadi gidelim. Kim ulan o bana atan? Al bakayım. Şunu da al. Buralar temiz gibi.
We have lost objective Duff.
Ben C'ye gideceğim ya. Şu C'yi almayı istiyorum. Orayı alacağım. Şu yukarıdan bakalım. Aldım kaç. Aldım kaç. Canım kalmadı. Kır bakayım. Dayı can at. Adamsın. Bir vurdum kaçtım, bari B'yi çekelim ya gelmişken. Kurmay Subay, ne haber? Dayım bizim takipçilerden ya. Dostum benim için medik aldı. Kankam gördüysen işaretle. Vuralım biz de.
We have taken objective Butter.
Aha. Ay bir tane daha varmış. Dayı dikkat et, burada adam var. Gelin dayılar. Ay bir kişi falan çekiyor galiba. Oradan gelen var. Dayı şu ileride adam. Vallahi boğuluyorum. Lan takılıyorum. Bir şeyler oluyor. <laughs> Çıkarken vurdum vallahi adamı. Temiz mi bura? Başka var mı? Başka yok galiba. Güzel. Çekelim bari burayı.
We have taken objective Apples.
<laughs> Dayım yanıyor.
We have lost objective Butter.
Al bakayım. Etkilemedi mi seni? Öldün mü yoksa? Bu adama ne oldu ya? Aha gidiyor gidiyor. Elleme gitsin. Dayı burada ayak sesleri duyuyorum. Sizden mi geliyor? Ben çok karıştırıyorum ya kalabalık olunca. Gördüm seni. Ah be, o adam da bizi görmüş. İki kişi bekliyormuş orada ha. Oğlum bu E'de niye hep bir düşman oluyor? Ben anlamıyorum. Dayı neredesin? Dur dayı dur. Öldü güzel. Hadi B'ye gidelim bari. C'yi alamıyoruz. Bir türlü alamadık. Şu bari B'yi çekelim, en azından skor katkısı açısından iyi olur. Adam zannettim lan onu. Gel gel. Girdim içeri. Üst kata bir çıkalım. De buraları parçalamışlar. Şurada biraz durabilirim. Dayı geldi pus.
We have lost objective Duff.
O değil, E'ye yine biri girmiş. E'yi salmıyor adamlar. Dayı bizimkiler mi attı şunu? Buraya her an gelebilirler. Yok, kimse gelmedi, gidelim. C'yi de alıyoruz.
We have taken objective Butter.
E'yi savunsunlar.
We have taken objective Charlie.
Şu D'ye gideceğim ben ya. Vazgeçtim.
We have lost objective Edward.
Var mı C'de? Karşımdaymış oğlum, görmedim adamı. Ölüyordum. Adamsın kurmay subay. Şuradan geliyor olabilirler. Bir de şu aşağı atalım. Ulan birbirimizi öldürdük adamla. <laughs> Neyse en azından beni kaldırıyor. Biz karlıyız. Adamsın, teşekkür ederim.
We are losing objective Charlie.
Aldım onu da. Dayı buraya yok deme. Tamam güzel. Geliyordu, indirdim.
Oo, doğru bir kişi daha vardı.
We are losing objective Charlie.
Kaldırdı mı arkadaşını? Kaldırmadı. C'ye yine gelmişler. C'yi alıyorlar. Dayıcım göremiyorum adamı.
We have lost objective Charlie.
Rastgele birine sıkıyorum vallahi, şansa tutuyor mutuyor öldürüyor. Buradan bir kaçalım mı? Buraya kesin gelecekler. Eleman var orada. O iyi, bir canım kaldı. Dinamit atıyor oradan. Hadi be. Geldim acılar. Çekelim D'yi. Şuradan mı geliyor? Buradan biri geliyor. Üst tarafta solda hemen. Biri de sağda. Aa, şuradan da geliyor. Şu arkadaşa bir bakalım mı? <laughs>
We have lost objective Apples.
Var mı burada başka? Oo, adam pusmuş. Bildiğin gölge olmuş adam. Neyse bir şekilde aldım vallahi, vuramadı beni.
We have lost objective Edward.
Soldan geliyor. Hadi be. Pompalıyla gelmiş. Kurmay subay. Adamsın. Gel dayı gel, E'yi alalım sen de biz. Buralar temiz gibi duruyor. Geldim ağalar.
We have taken objective Butter.
Bizim arkadaşlar girdi, çekemiyor mu? Düşman var hala. Hep bir düşman var ya burada. Dayı dur, dikkatli ol. Burada olabilir, burada yok. Şu yukarılarda falan mı acaba? Ulan atamadım.
We have lost objective.
Şuradan biri sıkıyordu bana. Sen mi sıkıyordun yoksa başkası mı? Neyse aldık ya.
Return to combat area.
Ben şöyle bir gireyim bakayım. Neredeydi bu eleman? Hala var ya. Şunun üst katında olabilir. Şöyle bir atsam. Ve daha sonrasında baskına gelsem. Kendi kendime mi öldüm? Kaza diyor vallahi, kendi kendimi öldürdüm.
We have lost objective Charlie.
Dayı burada burada adam yukarıda.
Tamam, hallettim. Hadi gidelim. Hala düşman mı var? Sanki biri girdi. Aynen öyle, hala var. Alıyorlar burayı. Kalabalık geldiler.
We have taken objective Charlie.
Lan dinamitim yokmuş. Adamı öldürdüm ha. Adam tuzaklı bomba koymuş, kendini öldü vallahi. Öleceğim birazdan ama ne zaman? Bayağı bir yaraladım onu. Çık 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 şuradan. Siper alalım bari. Oy. Tank geldi. <laughs> Tank oturtturdu bizi. Dostlar gidelim A'ya alalım. Gerçi alıyor bizimkiler. Hiç gitmeyeceğim o tarafa. Solda ne oluyor? Bir şey var burada. Bizim arkadaşlar ölmüş. Valla şu yukarıda mı lan adam? Üst tarafta. Aldım birini. Şuradan biri geçti, gördüm onu. Dayılar temiz mi bura?
We have taken objective Apples.
Gidiyorum ben o zaman. Canım çok fazla yok ama gideceğim yine de. Var mı burada arkadaş? Öldürdüler mi? Çıktı mı yoksa? Bir kişi vardı, çıktı. Dayı çekelim burayı. Bir anda arkamdan gelir mi acaba ya? Arkamdan çok psiko tırsım şu anda. Şöyle bir smokelayalım orayı. Gelirse en azından belki ayak sesini duyarız. Güzel hızlı çektik burayı. Bizimkiler mi attı? Evet. Ölür müsün koçum ya? Dayı bir can. Aha şurada can var. Güzel. Gelin bakayım arkadaşlar.
We have taken objective.
Şu E'yi alalım tekrardan. Yalnız şuralara bakmak lazım. Buralarda var mı? Pusuyorlar genelde burada. Şu an yok gibi görünüyor ama. Pekala şu sağ taraftan bir gideyim E'ye. Bu sefer en sağdan gireceğim.
Gelen var. Dayı sen misin yoksa?
We have lost objective Apples.
Şu adamı duydum ya bence, aynen. Durdu orada pusu atmış. <laughs> Var mı burada düşman? Burada düşman şu anlık yok. Ben yine yukarı mı çıksam? Şimdi tank gelir koyar moyar bize ya. Ben yine çıkacağım ama. Şuraya çıkmıyor mu? Bir çık bakayım dostum. Yok, buraya kadar çıkamıyor. Aha geliyor. Dayıcım beklemiyordun değil mi? Allah, tank geldi. Allah, başka bombam yokmuş. Kaç. Ona nasıl gidebilirim ya? Smoke'um da yok. Allah, arkamdan da biri sıktı. Tank canı çok az kaldı. Bir dinamit atsak işi bitecekti onun.
We are losing objective Edward. We have taken objective Apples.
Solda bir şeyler oluyor. Çaldı. Çaldı. Kilimi çaldı. Bizimkiler gidiyor. Şuralara sıkıntılı biraz. Orada çok eleman geziyor oluyor. Dayı ne yapıyorsun ya? Üstüme doğru atlıyorum bir anda. Kalabalık orada. 2-3 kişi var. Çık bakayım lan, çıksana. Ha. Şuraları ben kıramıyor mu? Kıramıyorum. Peki şöyle kırabilir miyim?
We have lost objective Duff.
Bir arkadaşımız gitti ya o tarafa. Şuradan içeri girdi arkadaş. Dayı nereye kayboldun? Kaçtın? Yok, kaçmamış. Senin kaybolma ihtimalin yok ya. Direkt buradan mı gittin acaba? Yoksa şuraya falan mı saklandı? Yok. Burada biri ölmüş ama. Güzel, V'yi alıyoruz.
A flame trooper kit is available near your location.
Şu flamethrower'ı almayacağım ben. Aldı bizimki, aldı. Hadi E'ye gidelim.
We have taken objective Butter.
Sol taraftan bir arkadaş gitti. Buraya gelen olur ya. Şu an kimse görünmüyor. Ama bizimkiler nasıl geliyor öyle?
We have lost objective Apples.
Gelin arkadaşlar. Panın üst katına nereden çıkıyorduk ya? Diğer evde miydi? Evet. Hala ha, buldum. De burayı her yeri parçalamışlar ki. Burayı arkadaş koruyor. Ben şuradan bakabilirim. Gerçi gidiyorum ben ya. Adamlar C'yi alıyor. Gidelim çatışalım direkt.
Bakayım bombam var mı? Bir tane dinamitim var. Dinamitim kötü.
We have lost objective Butter. We have taken objective Edward.
Dayı ben şöyle atsam yetişir mi? Lan tepede kaldı ya. Bir de kendimi öldürdüm, 10 numara oldu. <laughs> Mediklerden gelip kaldırsa güzel olur. Adamsın. Hiç beklediğim gibi bir hareket yapamadım. Şöyle atalım, gireceğim ben. Yukarıda yukarıda. Şuradan arkalayabilirim belki. Allah, kaç kişi geldiniz? Bir kişi daha var. Var mı başka? Başka yok, güzel.
We have taken objective Charlie.
Temizledim. Şu yukarı bakacaktım da gerek kalmadı ya. Adamlar indirmiştir. Şu A'ya bir bakalım. Yalnız mermim bitecek ha. Ama oyun bitiyormuş gerçi. Şu an temiz içerisi. Şu yukarıda bekleyelim de fazla görünmeyelim. Gerçi buradan da çok her yer açıkmış be. Şurada bekleyelim. Gelen var. Bir kişi daha var galiba.
We are losing.
Aynen öyle. Dayıcım dur. Senin silahın nereye kayboldu? Ver bakayım. Bir daha ver. Güzel. Şu içeri gireyim de çekelim ya. Güzel oynadık ya. 32-11 gidiyoruz şu anda. Güzel, burayı da aldık. Bu karanlık haritalarda çok fazla oynayamıyorum ben.
We have taken objective
Adamlar göremediğim için vuramıyorum falan. Yine bu oyun güzeldi. Dayı buralar temiz temiz. Şu D tarafına doğru gidelim. Gerçi alıyoruz orayı. Ha, güzel. Şuraya gideceğim ben. O taraftan kesin düşman vardır. O birini mi aldım lan? Diğeri öldü. Başkası vurdu vallahi. Şurada da bir tank var ama. Patlatacaktım, kaçırdım tankı. <laughs> Dayı çekil çekil. Lan ne yapıyorsun? Adamın üstünden atladım.
Uy, pompalıyı koydu vallahi kafama. Kurmay benim kaldır ya. Gerçi bitti oyun. Bozgun ama kafa kafaya gitti ya, güzeldi. 35-11 oynamışız. Gayet keyifli bir maç oldu.